Merhaba ya hazirun, merhaba. Sözümüz hak, özümüz doğru ola. Sürçülisan edersek affola. Efendim, ikinci kat aş-, ikinci kattan aşağıya bakan, bakmaya korkan bendeniz en fazla kaç metre yüksekliğe, irtifaya mı çıktım? Anlatayım efendim, anlatayım. Lakin Hezarfen Ahmet Çelebi kıskanmasın sakın. Bendeniz günlerden bir gün gözümü açtığımda kendi ahvalimi küre-i arzın çatısına, atmosferin o en yüksek tabakasına, yani eksosfer tabakasının üzerine çıkmış bir vaziyette gördüm. Bendeniz bu kadar irtifaya nasıl çıktım diye düşünemeden bir anda dünyaya atlamam gerekiyormuş. Küre-i arza şöyle bir baktığımda küre-i arz bütün haşmet ve heybetiyle kendi mihveri etrafında garptan şarka doğru aheste aheste dönüyordu. Dünyaya atlayayım lakin küre-i arzın kısmı ekserisi okyanus ve denizlerle kaplı. Haritaya bakılınca sağ tarafta Bahri Muhiti Şarki, sol tarafta Bahri Muhiti Garbi, ortada Bahri Muhiti Hindi. Bu kadar okyanus ve denizin olduğu bir dünyada suya düşersem ben ne yaparım? İki kulaç atıp üçüncüye batarım diye kara kara düşünürken an vahitte atlamışım. Atlamamla düşmem bir olmuş. Kendimi kıta Avrupa'sının ortasında, yani Memaliki Avrupa'nın göbeğinde buldum. Şöyle kendime gelip toparlanıp ayağa kalkayım derken açık zannettiğim gözümü açıverdim. Meğer bendeniz saniyeler içerisinde tayı zaman edilerek yapılan bir seyahatten dönmüşüm. Ne diyelim efendim, ne diyelim? Yüce Mevla akşamı şerif ile sabahı şerif arasında her ne gördüysek hayırlara, iyiliklere, güzelliklere tebdil eylesin inşallah. Kalın sağlıcakla, sağlık ve sıhhatle.